Yepyeni bir ajandayla yine karşınızdayız ve bugün ajandamızda resimsel üstünlük etkisini işliyoruz. Her şeyden önce şunu söyleyelim. Beynimizde resimler kelimelerden daha iyi saklanıyor. Bu doğru mudur, doğru değil midir? İşte bunu incelemek için bir çalışma yapılıyor. Bu yapılan çalışmada bir öğrenci grubuna iki bin beş yüz tane resim gösteriliyor ve öğrenci grubu görmüş olduğu bu iki bin beş yüz resmin bir gün sonra yaklaşık yüzde doksanını, bir yıl sonra da yaklaşık yüzde altmış üçünü hatırlıyor. Yani hatırlama endeksine baktığımızda aslında ortada muazzam bir tablo var. Ve bu çalışmanın aslında bizi götürmüş olduğu sonuç şu: girdi ne kadar görselse beynin bilgiyi tanıması ve hatırlaması o kadar kolaylaşıyor. Peki neden böyle? Çünkü hafızanın en baskın duyusu görme duyusudur. Buna resimsel üstünlük etkisi diyoruz. Şimdi resimsel üstünlük etkisini biraz daha detaylı işlemek için ikinci bölüme geçelim. Yurt dışında yapılan araştırmalara göre bir metni okuduğumuzda ya da bir dersten çıktıktan yetmiş iki saat sonra bu bilgilerin sadece ve sadece yüzde onunu hatırlıyoruz. Geri kalan yüzde doksanını unutuyoruz. Bu çalışmaları ilginçleştiren şey aslında tam olarak burada başlıyor. Çünkü okumuş olduğumuz metne bir görsel iliştirirsek ya da dinlemiş olduğumuz bir derste görsel kullanıldıysa hatırlama performansımız yüzde ondan yüzde altmış beşe çıkıyor. Peki neden böyle oluyor? Çünkü görsellerdeki renge odaklanıyoruz, görselin boyutuna odaklanıyoruz. Bu odaklanmalarımız beyin saptayıcılarımızı harekete geçirdiği için etkili hatırlama burada ortaya çıkıyor. Ee, yani aslında biz metinleri dahi okurken metinlerin içindeki sözcükleri zihnimizde resimleştiriyoruz. Bu yüzden değerli arkadaşlar, etkili hatırlamak için sloganımız daha az metin, daha çok resim. Bizlere sorularınızı Instagram rehberlik ajandası adresinden iletebilirsiniz. Haftaya yepyeni bir ajandayla yine karşınızda olacağız. Haftaya görüşünceye dek hoşça kalın.